TikTok'ta sergi yayını, mezat yayını yapan arkadaşlar devamlı canlı yayın kısıtlamasıyla karşılaşıyor ve bunun çözümüne bir türlü ulaşamıyorlar. Biz ajans olarak genelde sergi yayını, mezat yayını, daha doğrusu canlı yayın kısıtlaması alan birçok yayıncıya destek veriyoruz. Bununla ilgili hemen aşağıya bizimle iletişime geç sekmesi bırakıyorum. Direkt WhatsApp'tan bize yazın. Mevcut hesabınız eğer çözüme ulaşmıyorsa ve devamlı kısıtlama alıyorsanız ben size bunun yöntemlerini anlatacağım. WhatsApp'tan bana ulaştığınız takdirde. Ayrıca arkadaşlar bunun için işte yeni bir hesap açıp 7 gün veyahut da 10 gün beklemiyorsunuz. Yani 7 gün aktiflik süresi istiyor bir hesapta TikTok. Ardından 3 günde görev yapıyorsunuz, tanıt giriyorsunuz vesaire oluyor. 10 gününüz gidiyor. Size 1 saat bile kaybettirmiyoruz bu noktada. Hatta her gün keşfet destekli size yayın açtırıyoruz. Bunu birçok mezatçı, sergi yayını yapan arkadaşlara gerçekleştirdik. Yapmanız gerekenler ilk önce bizimle iletişime geçin. Ardından yine profilimizde abonelik yazan yerden aboneliğinizi oluşturduğunuz takdirde de direkt canlı yayınlarınızı keşfetli bir şekilde açacaksınız ve her gün yayın yapmaya devam edeceksiniz. Detaylar için bizimle iletişime geç yazan yere tıklayın. WhatsApp'tan bize ulaşın. Gerekli bilgileri size aktaralım. Öyleyse yorumlarda buluşuyoruz. Sorularınızı yazabilirsiniz.